Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 12 Temmuz 2023 Çarşamba. Bugün önemli bir gün arkadaşlar. Bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklanacak. Videomuza geçmeden önce lütfen küçük bir kanalız. Bize destek olmayı unutmayın lütfen. Abone olmayan arkadaşlarımın abone olmasını, beğeni yapmasını ve yorum yapmasını rica ederim. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bugün 12 Temmuz ve Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon verileri açıklanacak. Enflasyon verilerindeki beklentiler ne ve bu beklentiler doğrultusunda gram altın nasıl etkilenecek, nasıl bir pozisyon almalıyız, ne yapmalıyız, bundan sonrası için ne olabilir? Bunlara bakalım arkadaşlar isterseniz. Manşet enflasyonda %4'ten %3.1'e düşmesi bekleniyor. Çekirdek enflasyonda biliyorsunuz çekirdek enflasyon gıda ve enerjiden arındırılmış hariç olarak enflasyonu inceliyor. Bunun da 5.3'ten 5'e düşmesi bekleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bundaki düşüş biraz daha yavaş. Zaten çekirdek enflasyonu Fed çok önemsiyor. Fakat manşet enflasyonun %4'ten 3.1'e düşme beklentisi bana sorarsanız beklentiler dahilinde gelebilir. Sürpriz olursa 3 gibi olabilir. Bu da gerçekten piyasalar açısından, özellikle ons altın açısından, işte Amerikan borsaları açısından ve kripto para piyasaları açısından çok önemli olacağını düşünüyorum. Çünkü Fed'in nihai hedefi nedir? Biz enflasyonu 2'ye düşürmek istiyoruz diyor manşet enflasyon olarak. Fakat 3'e düşerse 2'ye gerçekten yakın bir yerlere gelmiş olacak. Bu arada Sezar'ın hakkını Sezar'a vermek lazım. Fed enflasyonu düşürme konusunda, piyasayı sözlü olarak da baskılama konusunda gerçekten çok başarılı. Şu anda bir düşüş bekliyorsak 3.1 gibi, 3 olabilir gibi düşünüyorsak, hatta bazı yorumcuların ben 2.9'a dahi düşebilir demesini bile Fed'in büyük başarısı olarak görüyorum arkadaşlar. Böylelikle Fed'in eli şimdi faiz artışını yapacak zaten. %94, %95 oranında piyasalar 25 baz puan faiz artışı bekliyorlar Fed'den. Bunu yapacak. Fakat ikincisi için eli çok zayıflayacak arkadaşlar. Bugünkü veriler bu açıdan çok önemli. Ve bu veriler 3.1, 3, hele hele 2.9 gelirse manşet enflasyon, Fed bir faiz artışını yapacak fakat ikincisini yapması artık hayal olacak. Belki de sözlü yönlendirmelerini dahi çok dikkate almayacak piyasa bundan sonra, çünkü artık enflasyon düşmüş, daha nerelere kadar düşecek ve faiz artışının çok fazla yapılması da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir bankacılık problemi var biliyorsunuz. Bunu da tekrar körüklemeyi, zaten sallantıda olan 3-5 bankanın daha Amerika Birleşik Devletleri'nde batması anlamına geliyor arkadaşlar. Buna cesaret edemeyecektir. Bu ben 25 baz puan faiz artışını bile çok gerekli görmüyorum. Eğer ki bugün bu manşet enflasyon 3'ün altında gelirse. Evet arkadaşlar, şimdi burada ons altının yükselmesi gram altını ne yönde etkileyecek? Ons altın biliyorsunuz oldukça fazla baskılanıyor. İşte biliyorsunuz Powell çıkıyor, konuşmalar yapıyor, her yerde bir seminere gidiyor, 2 faiz arttırmalıyız diyor. Piyasalar soğumadı diyor. Bizim daha diyor hedefimiz için çok yol var diyor. 2 tane faiz arttırırız, olmadı bir daha bakarız gibisinden söylemler yapıyor. O yetmiyor. İşte eyaletlerdeki FED başkanları çıkıyor, orada konuşuyor, burada konuşuyor, söylüyorlar. Hep ons altını baskılayacak yönde sözler söylüyorlar. Hatta FED başkanları yolda bir mikrofon görseler, YouTuber mikrofonu, ona bile konuşuyorlar neredeyse diyebiliriz. Bu kadar çok konuşuyorlar arkadaşlar. Tabii bu da bir taktiktir. Her şey biliyorsunuz uygulamayla olmuyor. Sözlü yönlendirmeler de çok iyi ve aynı zamanda FED de bunu çok iyi yapıyor. İkinci faiz artışını 25 baz puan yapmayacak olsa bile FED bunu yaparım gibisinden söyleyerek söyleyerek yine işte piyasaları yönlendirecektir diye düşünüyorum. Ons birkaç gündür kritik seviyelerde. Arkadaşlar her zaman söylediğim benim iki eşik var ons altınla alakalı. Biri 1925'in üzerinde kalıcı olması, diğeri de 1940'ın üzerinde kalıcı olması durumunda 1960'ların hızla gelmesini, 1960 dolarların hızla gelmesini, daha sonrasında da 2100-2250 bandına yerleşmesini bekliyorum ons altının. Tabii ki söyleyecek çok fazla bir sözü kalmadıktan sonra, enflasyon düştükten sonra Fed'in çok fazla söyleyecek bir şeyi yok. Ons altını baskılasa ne olacak? Bir de aşırı şişkin Amerikan borsaları var. Bu Amerikan borsalarındaki bir kar realizasyonu ki şu aralar bekleniyor. Oradan çıkan paranın eğer çok ucuz kalırsa ons altına gitmesi ve ons altının da gerçekten özellikle de yılın son çeyreğinde oldukça hızlı bir ivmeyle yukarı gitmesini bekliyorum arkadaşlar. Orada da nihai hedefim yatırım tavsiyesi olmadan son çeyrekte 2500-2600 dolarlardır. Ons altında en azından orta vadede gram altını destekleyecek pozisyonu görüyoruz. Ons altın gram altına destek verecek ama bugün ama yarın ama son çeyrekte ons altının desteği mutlaka gelecek. Uzun yatırımcı için altında bu çok önemli. Gram altında bu çok önemli. Dolar bazında bakalım gram altını ne bekliyor arkadaşlar? Dolar bazında biliyorsunuz arkadaşlar 26.10'larda sürekli bir yatay seyir vardı. Şimdi de 26.15'lerde bugün. Bu seyir ne zamana kadar devam edecek arkadaşlar? Merkez Bankası'nın faiz artırımı açıklamasına kadar devam edecek. Biliyorsunuz 8.5'tan 15'e çıkan manşet faizimiz beklentiler doğrultusunda %5 bekleniyor. 20'ye çıkması bekleniyor ve Bundan sonra da döviz kurunun 28-30 bandına yerleşmesini bekliyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Bu 28-30 bandı bile dolar TL kurunun adil seviyesi tartışılır bir durum olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü niçin böyle söylüyorum? Enflasyondaki aşırı yükselmeden söylüyorum arkadaşlar. Bir döviz kurunda biliyorsunuz %30'luk bir yükselme oldu. Bunun enflasyon geçişkenliği var. Maaşlara artışlar yapıldı. Emekli maaşlarına artışlar yapıldı. Asgari ücrete artış yapıldı. Katma değer oranları yükseldi. Akaryakıta zam geldi. Bunlar hep enflasyonu besleyecek şeyler arkadaşlar. Enflasyonun yükselmesi demek dolar TL kurunun serbest bırakıldığında daha şiddetli bir şekilde yukarı gideceği anlamına geliyor. Kaldı ki bir yabancı sermaye girdiğinde de yabancı sermayenin girişini destekleyecek bir kurun uygulanması gerekecek. Bu desteklenen kurda nerelerde olabilir arkadaşlar? 30, 32 hatta 34'lerde olabilir. O yabancı sermayenin ne zaman geleceğine bağlı. Çünkü kurdaki dengeler, olması gereken seviyeler her geçen gün enflasyonun artışına, harcamalara, parasal genişlemeye bağlı olarak daha yukarıda dengelenmek zorunda kalıyor. Dolar kurunun da böyle bir yukarı yönlü hareketini düşündüğümüzde onstan da bir destek geldiği takdirde gram altında bizi bekleyen seviyeler kısa vadede 1650-1800 bandına yerleşmesi olarak görülebilir. Yıl sonu hedefimiz her zamanki gibi 2000 TL olarak, bunda bir değişikliğimiz yok arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan, fakat 1650-1800 bandına da çok yakında geçmemiz mümkün olarak görülüyor arkadaşlar. Söylediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Gram altın yatırımcısı rahat uyuyabilir arkadaşlar. Çünkü niçin rahat uyuyabilir? Anlattım. Ons altınla ilgili beklentilerimizi, niçin buralara ons altının gelebileceğini anlattım videomun başında. Daha sonra dolar TL kurunun nerelere gelebileceği, niçin buralara gelebileceğini anlattım. Bunların ışığında gram altının da nerelere gelebileceği konusunda hiçbir şüphem yok. Yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimdir arkadaşlar. Bu yüzden ons altın yatırımcısı diğer bütün yatırımlar içerisinde en rahat uyuyacak yatırımcıdır arkadaşlar. Bunu da net olarak söylüyorum. Gram altın yatırımcısı rahat rahat uyusun. Mutlaka yatırım sepetiniz içerisinde gram altının yeri, gram gümüşün yeri. Bu söylediklerim aynı şekilde yükseliş olarak, oransal olarak gram gümüş, ons gümüş içinde geçerlidir. Hatta gümüşte yükselişler altından biraz daha agresif olabilir diye bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan. Bu yüzden hiç endişelenecek bir şey yok. Yatırım sepetiniz içinde gram altının ağırlığını biraz yüksek tutarsınız. Bu sayede rahat rahat uyursunuz arkadaşlar. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Küçük bir kanalız. Eğer bize destek olmak isterseniz arkadaşlar beğeni yapın, abone değilseniz abone olun, yorum yapın, videolarımızı paylaşın. Biz de daha motive olarak daha güzel videolar hazırlayalım, daha çok araştırmalar yapalım.
Kanalımız büyüsün. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, bol kazançlı günler dilerim.